Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Protokolümüz bekliyor.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba müdürüm. Hoş geldiniz.
İlk uçuş gerçekleşti. Bu uçuşla birlikte artık Taşkent'ten kalktı. Buraya geldi. yüz seksen altı yolcusu var. Ee, her hafta karşılıklı olarak düzenlenecek. Neler söyleyeceksiniz?
Gelen uçak geri gidecek. Arkadaşlar hepimizin e, hepimiz için hayırlı olsun. Öncelikle bunu söylüyoruz. Özbekistan bizim için kardeş ülkelerden bir tanesi. E, bizim de burada yaşayan insanların da pek çoğunun belki geçmişini böyle birazcık e, kurcalasak pek çok insanın e, Özbekistan, Buhara civarından geldiğini de görebiliriz buralara. E, tarihler tabii yüzyıllar öncesinde. Onun için Özbekistan bizim için kardeş kentlerden bir tanesi, ülkelerden bir tanesi. Oradan gelenler bizim kardeşlerimiz, geçmişteki akrabalarımız belki. Hepsine hoş geldiniz diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Buna vesile olan bütün arkadaşlarımıza ayrı ayrı özellikle e, hakikaten e, teşekkürü bir borç biliyorum. E, şu anda Centrum Hava Yolları e, sadece cumartesi günü buraya kadar geliyor Taşkent'ten. Ondan sonra buradan doldurup tekrar aynı şekilde dönüyorlar birkaç saat sonrasında. E, ümit ediyoruz ki e, bu e, karşılıklı geliş gidişlerin haftada birkaç güne yükseltilmesi. Tabii bunu zamanla e, gelen giden e, arkadaşlarımız yapmış oldukları talepler gösterecek bize. İnşallah e, böyle olur. Yeni bir destinasyon bizler için de e, Trabzon'umuzun güzelliklerini dünyaya tanıtmak bakımından da bu e, önemli bir adım. E, Orta Asya'dan gelen kardeşlerimize hoş geldiniz diyoruz. Bu önemli adımın e, daha büyük adımlarla e, adımlara vesile olması temennisiyle herkese saygılar sunuyorum. Bütün herkese e, teşekkür ediyoruz, çalışanlara, e, gayret edenlere. Misafirlerimizi e, turist olarak görmüyoruz, kardeşlerimiz olarak görüyoruz. Her birine de tekrar tekrar hoş geldiniz diyoruz. Ümit ederiz ki burada çok güzel günler geçirirler, güzel hatıralarla ülkelerine ayrılırlar. Böylece hem Özbekistan hem de Türkiye, Trabzon vesilesiyle de buradaki insanların birbirlerine olan kardeşlikleri, birbirlerine olan yakınlıkları da artar.
E, birbirimizi daha iyi tanırız, daha e, birlikte oluruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Gelenlere de tekrar hoş geldiniz diyorum. Sayın Vekilim buyurun. Sayın Başkanım. Buyurun efendim.
Teşekkür ediyorum Sayın Valim.
Buyurun efendim.
Evet. Soru aynı herhalde, değil mi? Evet, duygularımızı alıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz. Özbekistanlı kardeşlerimiz Türkiye'deki kardeşlerine geldi aslında. Bir başka ülkeden bir başka ülkeye gibi gözükse de aslında bir evin odasından öbür odasına geçmiş gibiler. Deminden beri yüzlerindeki gülücükleri görüyorum ben. Hiç yabancı bir yere gitmiş gibi değiller. Evlerine gelmiş gibiler. Zira ben de Semerkant'a gittiğimde öyle, Taşkent'e, Buhara'ya gittiğimde kendimi öyle hissetmiştim. Ha, dedemin evine gitmişim gibi hissettim. Onlar da burada kardeşlerine geldiler. E, bu gidiş gelişler inşallah, e, bu uçuşlar biraz daha Sayın Valim dediği gibi e, birkaç daha artar inşallah. Türk turizmine, Özbekistan turizmine, Trabzon turizmine özelde büyük katkıları olacaktır. Bunları göreceğiz hep beraber. Ama dediğim gibi bu yabancı bir yerden yabancı bir yere gitmek değil. Bir evin odasından öbür odasına geçmek gibi. Zira hepimiz Büyük Ulu Türkistan'ın biz batıdaki, onlar da doğudaki parçaları. Tekrar evlerine hoş geldiler Özbekistanlı kardeşlerimiz. Hepsini bağrımıza basıyoruz. Hepsinin başımızın üzerinde yerleri var. Her zaman buyursunlar.
Evet, ben de iki kardeş ülke tabii. Çok mutlu olduk. Bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. İnşallah biz de Özbekistan'a bu vesileyle beraber gitme fırsatı bulacağız. Ben Trabzon'umuz için, ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Herkese saygılarımı sunuyorum.
Başkanım, başkanımıza da söz verin.
Siz başkanımız.
O da bir şeyler söylemek ister.
Evet. Az önce başkanımızın da ifade ettiği gibi ilk sefer gerçekleşmiş oldu Özbekistan'dan Trabzon'a. Bu seferlerin artarak devam etmesi talebimizdir. Trabzon turizmi gelişiyor. Ee, bu seferlerin de turizmin gelişmesi anlamında Trabzon'a çok büyük katkılar sunacağını ümit ediyorum. İnşallah başka ülkelerden de direkt seferler oldukça Trabzon turizmi daha da gelişecek. Tabii Özbekistanlı kardeşlerimiz ilk defa geldiler. Çok, biz de çok mutlu olduk. Onlar da çok mutlu oldular. Bizler aslında akrabayız ve bu akrabalık bağlarımızı inşallah bu seferler sayesinde inşallah daha da güçlendireceğiz. İnşallah diğer Türkiye Cumhuriyetlerden de buraya direkt seferler olur ve kardeşlik bağlarımız, akrabalık bağlarımız daha çok güçlenir diyorum. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Ee, öncelikle buraya gelen herkese
Yalnız var. Kusura bakmayın.
Öncelikle buraya gelen herkese teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Valimize, Sayın Milletvekillerimize, e, belediye başkanlarımıza, kaymakamlarımıza e, bize çok destek verdiler. E, geçen aydan bu yana e, Özbekistan'da yapılan e, Trabzon tanıtım günlerinden itibaren verdikleri destekler için teşekkür ediyorum. Bu vesileyle e, yapılan bu katkılardan sonra ilk uçağımız dolu geldi. İnşallah bundan sonraki üç uçak da dolu görünüyor. Ee, ben sadece herkese çok teşekkür ediyorum çünkü çok yorgunum. Üç gündür çok yoğun bir süreç geçirdik. Ee, inşallah bu seferler artacak. Bu senede en az altı bin Özbek misafiri Trabzon'da ağırlamayı düşünüyoruz. Herkese teşekkür ediyorum.
Geldiği biliyoruz. Direkt uçuşlar olacak bundan sonra haftalık Orta Asya'dan Trabzon'a direkt ulaşım artık mümkün kılınacak. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. dokuz on Nisan tarihleri arasında bildiğiniz gibi e, Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te e, Trabzon etkinlikleri düzenledik. Bu etkinliğimizde başta Kültür ve Turizm Bakanlığımız, Türkiye Turizm Tanıtım Ajansımız, e, belediyemiz, valiliğimiz e, ve Oteller Birliği Derneğimizin organizasyonuyla bir etkinlik gerçekleştirdik. Ve bu etkinlik neticesinde hemen akabinde de oradan yirmi dokuz tane seyahat ajantasını ilimizde ağırladık. Trabzon'un tarihi, doğal güzelliklerini gezdirdik. Ve bunun akabinde görmüş olduğunuz bugün ilk uçuşu gerçekleştirdik. Talep çok yoğun. Öncelikle haftada bir gün Özbek vatandaşlarımız karşılıklı Taşkent-Trabzon seferleri başlamış durumda. Bunun artması ümidini ediyoruz. E, Trabzon'u çok seviyorlar, denizi çok seviyorlar, doğayı çok seviyorlar. Ve e, bildiğiniz gibi ana e, pazarımız Körfez Pazarı. Ve Körfez Pazarı'na da alternatif olarak turizm çeşitliliği anlamında, e, pazar çeşitliliği anlamında da Özbek kardeşlerimiz ve Türk Cumhuriyetlerinde bundan daha sonra daha çok sık göreceğimizi buradan söylemek istiyorum. Ben burada e, başta Kültür ve Turizm Bakanlığımız ve Türkiye Turizm Tanıtım Geliştirme Ajansımız, valiliğimiz olmak üzere ve Oteller Birliği'ne e, teşekkür ediyorum. İşte bu tip e, şeylerimiz daha devam edecek.
Hedef, hedef, hedef kaç?
Hedef şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi dört yılında üç bin üç yüz gecelememiz vardı Özbek vatandaşlarımız. Direkt uçuş olmamasına rağmen bu yılki hedefimiz yaklaşık bir bunun iki katı olarak önemsedik ama bu artarak devam edeceğini ben ümit ediyorum.
Güzel. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Biz ayrı bir tane daha alacağız sizden.